Dizlerin üstünde bir oturuşa gel. Kalça topuklarda. Omurgan uzun, karnın içeride ve omuzların rahat. Dirsekleri bük, kolların yanda, kaktüs kol, avuç içleri karşıya bakıyor. Dirseğin ve omzun aynı hizada olsun. Aldığın nefesle aç göğsünü, boynunu, belini çukur yap. Çok boynunu geriye bırakma. Verdiğin nefesle çek karnını içeri, kürek kemikleri uzaklaşsın. Önde kollarını ve dirseklerini birleştirmeye çalış. Aldığın nefesle aç göğsü. Nefesi verirken iç sırtını. Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Kürek kemikleri yakınlaşsın. Ver nefes. Önde kollarını yaklaştır. Son bir tane. Al nefes, aç göğsü. Ver nefes, kapa. Kal burada bir nefes. Yavaşça gel merkeze. Sol elin sağ dizinde. Sağ kolunu gönder geriye. Ve sağ eline doğru bakmaya çalış. Karnını içeri topla. Sol elinle destek alıp biraz daha twistini derinleştirebilirsin. Burnundan al ver nefesi. Bir nefes daha. Yavaşça gel merkeze. Diğer taraf için sağ elim sol dizde. Sol kolu gönder geriye ve sol eline doğru bak. Karnını içeri topla. Bir nefes daha. Yavaşça gel merkeze. Ellerini arkada kenetle. Aldığın nefesle omuz başlarını geriye yuvarla. Göğsünü aç. Nefesi verirken yavaş yavaş öne doğru eğil. Geliyorsa alnın yere gelebilir. Ellerini gönder yukarıya iyice. Nefes al ver burnundan. Bir nefes daha. Yavaşça kollarından biri seni çekip kaldırıyormuş gibi doğrul. Ellerini çöz. Ellerin ve dizlerin üstüne gel. Ellerin omuzların altında, dizler kalçanın altında. Aldığın nefesle aç göğsünü, omuzları geriye al, belini çukur yap. Verdiğin nefesle çek karnını içeri, it sırtını yukarı ve göbeğine doğru bak. Al nefes. Ver nefes, kedi.
Al nefes. Omuzları geriye al. Ver nefes. İt sırtını iyice. Al nefes. Aç göğsünü. Tak ayak parmaklarını. Verdiğin nefeste çek karnını içeri, dizleri kaldır. Gel aşağı bakan köpek. Topukları mata doğru uzat. Ayaklarına bak. Kalçayı iyice gönder yukarı. Aldığın nefeste koy iki dizi birden yere. Beli çukurlaştır. Göğsünü aç. Verdiğin nefesle çek karnını içeri. Gel aşağı bakan. Al nefes. Dört ayaktasın. Aç göğsünü. Ver nefes. Aşağı bakan. Son kez al nefes. Gel. Dört ayaktasın. Omuzları çek kulaklarından uzağa. Verdiğin nefesle gel aşağı bakan. Burnundan derin bir nefes al. Ağzından boşalt. Kalçayı iyice gönder yukarı. Bir nefes daha. Yavaşça koydum. Dizlerimi yere, dört ayağa geldim. Oturdum. Ayak tabanlarını birleştir. Topukları yaklaştır kendine doğru. Omurgayı uzat. Derin bir nefes al. Verdiğin nefesle yavaş yavaş öne doğru uzan. Dirseklerle dizleri iki yana itebilirsin. Dizlerine dikkat et. Öne doğru uza. Başını aşağı bırakma. Kalça havalanmasın. Kalça yerde. Bir nefes daha. Yavaşça yükseldim. Uzattım bacakları. Sağ ayak tabanın yerde. Sağ elin arkada. Sol dirseğinle sağ dizi iterek sağ omzundan geriye doğru bak. Karnını çek içeri. Bir nefes daha. Yavaşça gel ortaya. Bacak değiştir. Sol ayak tabanım yerde. Sol elim arkada. Sağ dirseğimle sol dizimi ittim. Sol omzundan geri bak.
Bir nefes daha. Yavaşça gel merkeze. Sırt üstü uzan. Kolların iki yanda, avuç içleri yukarı bakıyor. İki dizini de çek karnına ve sağ tarafa düşür. Boynunu sola çevir. Omuzları mata doğru ağırlaşsın. İstersen sağ elini dizinin üstüne koyabilirsin. Bir nefes daha. Yavaşça gel ortaya, dizlerini getir. Çek karnına. İkisini birden sol tarafa düşür. Boynunu sağa çevir. Yavaşça ortaya gel. Uzat bacaklarını. Kollar kalçanın iki yanında. Ayakların rahatça düşsün iki yana. Gözlerini kapat. Yüz kaslarını yumuşat. Çeneni sıkıyorsan gevşet. Gergin hissettiğin bir yer varsa rahat olduğundan emin ol. Burnundan al ver nefesleri. Derin bir nefes al. Ağzından boşalt. El parmaklarını hareketlendir. Yavaşça ayak parmaklarını. İki dizini birden çek karnına, sarıl dizlerine. Minik minik sağa sola sallanabilirsin. Yavaşça bir tarafa düşür bedenini ve yavaşça tekrar rahat bir oturuşa gel. Gözlerini kapat. Kollarını dizlerin üzerine bırakabilirsin, ellerini.
Burnundan güzel bir nefes al. Sakince boşalt nefesini. Ellerini göğüs kafesinde birleştir. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Namaste.